Hello! Hoş geldiniz kanalıma. Bugün hep beraber sizlerle kışın nasıl giyilir, nasıl güzel bir marul olursunuz bunlardan bahsedeceğiz. Yani soğuk oluyor havalar belli ki. Ben Muğla'da yaşıyorum. İnanmazsınız ama Muğla'da çok soğuk oluyor yani. Muğla Bodrum'la aynı yer değil. Bunu hiçbir zaman karıştırmayın arkadaşlar. Biz de bugün kıçımız donmadan nasıl güzel giyinebiliriz bunlardan <laughs> bahsedeceğiz. Bunun için öncelikle Pinterest'ten kendimize fikirler mikirler bulalım. Bakalım bakalım 2022 kış trendleri nelermiş? Bizi neler bekliyormuş? Almak zorunda olduğumuz yeni kıyafetler nelermiş? <laughs> Hadi başlayalım. Pinterest board'umuza giriş yapıyoruz. Eğer bir şey hakkında bir fikriniz yoksa, mesela diyorsanız ki kazak öreceğim. Nasıl bir kazak örmeliyim? Hemen Pinterest'e girin bakın. Süveter aldınız. Nasıl giyeceğinizi bilmiyor musunuz? Süveter kombinleri yazın. Pinterest'te direkt çıksın. Yani sweatshirtlerin altından yaka çıkma detayı bu sene de çok fazla göreceğimiz bir şey. Influencer'larda görürüz. İşte it girl'lerde görürüz. Ve ben de bu trendi beğeniyorum. Sweatshirt'ü daha böyle klasik bir havaya sokuyor sportif havadansa. Çizgili kazaklar. Çizgili kazaklar bu sene çok fazla moda. Her yerde görüyorsunuz. Bence önceki sene bu kadar yoktu çizgili kazak. Ve benim hiç çizgili kazağım yok. Peki benim çizgili kazağım olmalı mı? Tabii ki olmalı. Tabii ki olmalı. Ben bu trendi çok sevdim. Ama çizgili kazağımız yok. Olsun olsun. Çizgili kazağımız olmadan da tarz olabiliriz. İlla ki bu kombini yapmak zorunda değiliz. Sweatshirtlerin altından bir de böyle boğaz detayı çıkması da benim çok hoşuma gidiyor. Gayet cool, şık gözüküyor. Aynısından anneme ördürtmüştüm bunun. O yüzden bunu kaydettim çünkü bu kombinin aynısını tıpkısını bile yapabiliriz. Süveterlerde de ben renkli süveterleri tercih ediyorum. Böyle altına beyaz yakalı bir tişörtünüzü giyip altına loafer giydiğinizde bence çok güzel gözüküyor. Burada da böyle altından boğazlı kazak giymiş. Ve bence bu herkesin dolabında olacak bir parça. Yani herkesin bir kot pantolonu illaki vardır. Süveteri, bir tane süveter alırsınız ve altına bir boğazlı kazak, anladın mı? Herkesin dolabında olabilecek bir parça. Ben kışın böyle chunky kocaman kocaman atkılar takılmasını çok hoş buluyorum. Uzun etekler. Uzun etekler bu sene hayatımızda daha önemli bir yerde. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben uzun etek giymeyi kısa etek giymekten daha çok seviyorum. Hem böyle oturması kalkması daha kolay yani açıkçası. Hem de bence çok daha güzel gösteriyor sizin vücudunuzu. Ben kısayım arkadaşlar ama yine de uzun etek giyebiliyorum. Bunu bana çok soruyorsunuz. Boyun kaç, boyun kaç, boyun kaç. Benim boyum 1.55 ama uzun etek de giyiyorum. Uzun kabanım da var. Yani uzun bir şeyler giymek için illaki 1.70'ten yüksek olmak zorunda değilsiniz. Bunu kendinize anlatın ve kendinize inandırın. Böyle iç çamaşırların dışarı doğru fışkırması <laughs> kışın çok fazla gördüğümüz bir şey. Ve bence iç çamaşırlarınızı mesela o kadar para verdiniz aldınız, anladın mı? Bir tane büstiyer, korse büstiyer. Dışarıda giyin yani bunu. Sadece iç çamaşırı olarak giymenize gerek yok.
Bu da bence çok hoş bir tarz oluyor. Böyle crop kazaklar. Ben çok beğeniyorum. Hiç bende böyle bir kazak yok. Ayakkabıların içinden çorap giymek. Bence çok güzel gözüküyor. Aşırı güzel gözüküyor. Hiçbir şekilde iz yapmayan lastiksiz çoraplar alınabilir ve ben kışın yazlık ayakkabılarınızı giymek için de çok iyi bir yöntem. Kravatlar. Kravatları ben çok fazla görüyorum yabancı influencerlarda falan. Yani Türk bir influencer'ın daha hiç giydiğini görmedim açıkçası. Bence biraz iddialı bir tarz. Kravatı ben tercih eder miyim? I don't know. Ama bilmiyorum, gayet cool gözüküyor ya. Çok çok cool gözüküyor. Her gördüğümde aşırı beğeniyorum. Ama diyorum kendim yapar mıyım? Ah yani bilmiyorum açıkçası bu tarzı. Tozluk. Tozluklar aşkım. Eskiden çok modaydı, hatırladınız mı? Böyle biz küçükken, ben ortaokuldayken falan. Ama ben o zaman bacaklarımı çok kalın buluyordum ve hiç tozluk giymedim. Öyle bir şey yok. Herkes de giyebilir. Ama bence birazcık boyunuzu kısıyor. Ne yalan diyeyim bak. Burada dikkatli olmanız gereken bazı noktalar olabilir tozluk kullanımında. Benim kendime has bir tozluğum yok. Almam da sanırım. Ama insanlar giydiğinde çok hoşuma gidiyor. Yani bak, tozluğu daha uzun insanlar giydiğinde daha çok beğeniyor. Yalan yok şimdi. Tamam, herkesin vücudu çok güzel ama bazı şeylerde daha uzun insanlara daha çok yakışıyor. Ne yapalım? De böyle funky kulaklıklar çok güzel, aşırı havalı ve de bence bere takmaktan daha güzel böyle bir kulaklık takmak. Çünkü saçınızı bozuyor bereler. Bunu anlayın artık. Saçımı böyle yapıştıran bir şeyi ben niye kafama takayım? Ah yani berelere çok sinirlendim. Renkli kilotlu çoraplar çok güzeller ya. Çok güzeller. Aşırı beğeniyorum. Bende de var renkli kilotlu çorap. Pembe var, turuncu var, yeşil falan var. Ve burada da pembe bir kilotlu çorap giymiş. Bu kız çok hoşmuş bu arada. Burada gördüğünüz ayakkabıların içinden fışkıran bir renkli renkli çoraplar çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle uzun eteklerinizi aşırı oversize kazaklarla da kombinleyebilirsiniz. Yani az çok bu şekilde. Bu yılda bir UGG trendi başladı fark ettiyseniz. Herkeste bir UGG görüyorsunuz. Bu sene çok beğeniyorum bu modayı. Önceki sene hiç beğenmiyordum. Biz ortaokuldayken çıkmıştı ilk UGG. O zaman böyle bir anda fuf diye herkes almaya başlamıştı falan ve o zaman UGG ne kadardı biliyor musunuz? 120 TL'ydi. 120 TL'ydi ve 120 TL o zaman pahalıydı. Yani mesela başka ayakkabılar 50 lira falandı. O hani iki katı, iki buçuk katı bir fiyata satılıyordu. Keşke o zaman bir tane alsaydım. Uzun o zaman daha modaydı uzun aklar. Ve sonrasında kestirseydim daha mantıklı olabilirdi. <laughs> Kısa aklar şimdi bayağı 4000-5000 liraya satılıyor. Diğer yıl modası geçtiğinde giymek ister misin? Bunu bence düşünüp ona göre bir böyle yüksek fiyatlı bir parçaya yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Kaban örneği veremem. Her kaban artık 1000 liranın üstünde. Ama bence yüksek fiyatlı bir ayakkabı alacaksanız buna dikkat ederek alabilirsiniz. Hani diğer yılda ben bunu giyer miyim? Bu yıl çok moda, okey to. Ama diğer yılda bu moda olacak mı? Her zaman ben bunu giyer miyim diye düşünüp ona göre yatırım yapabilirsiniz. Ve gereksiz ayakkabı almaktan da böylece kaçınırsınız. Mesela bir siyah loafer. Siyah loafer'ı her zaman giyersiniz. Ve siyah loafer sizi asla hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Hani her kombinin altında güzel durur bence.
O yüzden siyah loafer'a çok yüksek bir fiyat yatırabilirsiniz belki. Hadi şimdi kombinleri yapmaya geçelim hayatım. Çünkü en güzel, en keyifli kısmı ve etraf en daha sıcak kısmı burası. Evet dostlarım, hiç kıyafetim yok diye üzülüyor musunuz? O zaman size elbiselerinizi nasıl üste bluza çevireceğinizi göstereceğim. Pantolonunuzu giyin. Buradaki asıl trik güzelce böyle içeri doğru sokuşturabilmek. Yani burada bir katlantı oluşmaması lazım göbeğinizde sonuçta. İyice içlere doğru tıkıştırın. Gördünüz mü? Güzelce tıkıştırdığınızda asla hiçbir şekilde bir yerden gözükmeyecek. Ayakkabım böyle oldu. Kombin number one hazır. Süveterlerden bahsettik. Bir tane de süveter kombini yapayım dedim. Ben böyle rengarenk rengarenk giymeyi seviyorum. Eğlenceli takılar takmayı da çok seviyorum. Renkli giyindiğimde kendimi daha iyi hissediyorum açıkçası. Bunun üstüne de şöyle vintage bir kot ceketim var. Bunu giyebilirim. Aşırı fazla cebi olduğu için cüzdanımı da ceplerine koyarım. Çanta almama gerek kalmaz. Hey. Ama bu kombinin bir eksiği var. Böyle çıkarsam popişim donar. Kışın nasıl popişimiz donmadan etek giyebiliriz. Kışın da hala etek giymeye devam edebilmek için bir tane anneanne çorabına ihtiyacımız var. Bildiğiniz yanık kilotlu çorap. Aslında termal olanları bile satılıyor. Benimki birazcık hatta eskimiş. Ama olsun, bir şey olmaz. Görmezden gelelim. Termal olanları bile satılıyor bunların. Bende şu an yok. Bunu bir altınıza giyiyorsunuz, tamam mı önce? Bir de bunların şöyle güzel bir yanı var. Teniniz gözükmüyor artık. O yüzden hani bacaklarınızı almanız falan gerekmez. Altımıza anneannemizin çorabını giydik. Böyle mi gezeceğiz? Hayır. İğrenç çünkü böyle gezmek. Bir tane de üstüne yazın giyebileceğimiz incelikte olan bir çorabı giyeceğiz. Ben bu kombin için böyle vanilya ten rengi çorap giyeceğim. Ya canım, ben çöp müyüm? Bu ne ya? Babasının kızıyım. Gece dışarı çıkma kombininde nasıl üşümezsiniz bunu göstereceğim. Çünkü çok önemli bazı noktaları var. Yine anneanne çorabımı altıma giydim. Gördüğünüz hiç güzel <laughs> değil. Bunun üstüne giymek istediğim kilotlu çorabımı giyeceğim. Bu sefer siyah tercih edeceğim tabii ki kombinime uygun olması için. Bence bu çorap siyahla daha güzel duruyor. Yani anneanne çorabı siyahla hiç belli olmuyor giydiğiniz altınıza. Hatta şeyler bile var, hani bunların ikisi birlikte satılanları bile çıkmıştı. Şöyle küpelerimi de abarttım ve kabarttım. Altına bunları giydim. Dediğim gibi bende de var demiştim ya uzun çizme. Bakın bu aslında uzun çizme. Böyle giyilebilir. Ama ben böyle çizme giymeyi hiç sevmiyorum. O yüzden de bunu böyle indirip kısa çizme olarak giyiyorum. Beni tamamen saracak ve sarmalayacak bir ceket giyeceğim. Beni tamamen koruyacak bir ceket bu. Bu ceketi ben dikmiştim. Bunu da söylemek isterim. Teşekkürler Bensu. Tabii ki üşürseniz diye de şöyle kulaklık takabilirsiniz. Ve böylece kendinizi koruma altına alıp da dışarıya da çıkabilirsiniz. Kombinimiz bu şekilde oldu. Hihi. Evet Bensu, kış kombini yapıyoruz. Bu yazlık elbise de neyin nesi diyebilirsiniz. Ben size yazlık elbiselerinizi nasıl kışın da giyebileceğinizi göstereceğim. Bu elbiseyi ben dikmiştim. Sırtı böyle apaçık bir elbise. Ve uzun bir eteği var gördüğünüz gibi. Böyle krap kazaklar. Bir tane olması lazım bence herkesin evinde.
Gördünüz mü? That's easy. Ya ben uzun etek giymeye bayılıyorum. Bunu annem yapmıştı. Altındakini de ben dikmiştim. Böyle yazın giydiğiniz kısa kolların üzerine annenizin ya da kendinizin aldığı bir şeyi de giyebilirsiniz. Bence çok güzel gözüküyor. Ay bunu annem diktiği için şu anda çok huzurlu oldum. Herkesin yaptığı kombini, herkesin giydiği şeyi giymek zorunda değilsiniz. Çok pahalı şeyler almak zorunda değilsiniz asla. Güzel giyinmek için kendi çizginizi bulmak istiyorsanız eğer en beğendiğiniz ünlüden başlayın. Mesela siz kimi beğeniyorsunuz? Bence beğendiğiniz ünlüler sizin tarzınızı bulmanıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ya da en sevdiğiniz dizi mesela. En sevdiğiniz dizideki insanlar nasıl giyiniyor? Bunlara bir göz atın. Ya bilmiyorum, ben herkesin giydiği şeyi giyince kendimi iyi hissetmiyorum. Yani burada demek istediğim bu. Kendi çizginizi bulmanız gerekiyor. Ve kendi çizginizi bulduğunuzda ve ona göre giyinmeye başladığınızda bence daha özgüvenli hissedeceksiniz. Mesela ben sabahın köründeki ders için bile güzel giyinmeye çalışıyorum. Çünkü güzel giyindiğimde kendimi daha iyi hissediyorum. Benim de mutlu olma sebeplerimden birisi güzel giyinmek. O yüzden güzel giyiniyorum ama kendime göre, anladınız mı? Mesela bu kombin iğrenç olmuş diyebilirsiniz. Ki benim Instagram'daki Reels attığım kombinlere de çok kişi iğrenç olmuş diyor. Bu benim çizgimden şaştıracak bir şey değil. Çünkü bu benim hesabım, benim kıyafetlerim ve ben giyiyorum. Aşırı pahalı giyinmek zorunda değiliz. Üstümüzde bir logo olmak zorunda değil. Aldığımız kıyafetleri ikinci el alabiliriz ki bence bu çok güzel bir şey. Çünkü ikinci el aldığımızda yenisi üretilmiyor ve dünya daha sağlıklı bir dünya haline geliyor. Ve ikinci el aldığımızda her şeyin fiyatı daha uygun oluyor açıkçası. Mesela benim dolabımdaki şeylerin bazısı ikinci el. Mesela bu az önce giydiğim ceket ikinci el bir ceket. Bu ayakkabılarımı dolaptan almıştım. Demem o ki kendinize yakışanı giyerseniz bu sizin modanızdır. İlla ki çizgili kazak moda olduğu için çizgili kazak giymek zorunda değiliz. Ya da UGG moda diye UGG almak zorunda değiliz. Tabii ki insan almak istiyor açıkçası. Yani mesela ben bir şey moda olduğunda onu almak, onun benim dolabımda olmasını istiyorum ve bu beni iyi hissettiriyor. Diyeceklerim bu kadar. Kendi sınırınızı, kendi tarzınızı oluşturduğunuz sürece giydiğiniz her şey size çok yakışacak. Umarım kombinler hoşunuza gitmiştir ve belki size bir fikir olur. Dolabınızdaki bazı parçaları da değerlendirirsiniz böylece, yani unuttuğunuz, daha derinlerde kalan parçaları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz.